Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ATV Volta 250 yağ değişimi yapacağız. Sizlerle inşallah. Kaliteli yağ ama kanki.
Hı. Hemen böyle.
Eksiltik mi? Eksiltik değil mi?
Hı.
Bay çekiş var, güç var motorda. İlle eksiltir.
Gelen nerede abi?
Makine sağlam ya. Vallahi makine. Baya eksiltik lan.
Geçen gün ya değişim yaptılar ya. O zaman koymadılar. Beklemediler.
Bilmiyorum. Kanki bu tarafa yatırman lazım motoru.
Bak.
Dökülüyor. Baya dökülüyor hem de.
Başlar çözüm olacak.
Tatlılığa bak. Evet arkadaşlar, vidamıza teflon bantığımızı da çektik. Yağ ma sızdırmasın diye. Yağ filan sızdırmasın.
Bu arada arkadaşlar size zahmet abone olalım ya. Size zahmet. Bak emek var. İşin içinde emek var. Size zahmet. Evet arkadaşlar, en iyi en kaliteli yağımız Max. Kaliteli yağ. Allah'tan bulmazsın. Hasan ustamız. Olmadı mı daha?
Hmm.
Daha var mı?
Hmm. Daha
Kökle.
Dokun diye uğraşıyorum.
Gidiyor gidiyor. Öyle dökülmüyor. Sen alt takımı iyi sıktın mı?
Hmm.
Bu kadar. Daha var mı?
Taşmaz.
Takip etsen yine de taşmasın.
Taşmaz.
Hı?
Taşmaz.
Arkadaşlar size zahmet abone olalım. Olmuyorsunuz. İzliyorsunuz. Olmuyorsunuz. Size zahmet abone olmayı unutmayalım. Seyirler, saygılar. Çalışır kardeşim. Tamam. Boşalt. Makine be, makine, makine.